Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere pratik kloş etek nasıl kesilir bunu uygulayacağım. Şimdi öncelikle bize gerekli olan ölçüler bel ve etek boyumuz arkadaşlar. Şimdi belimizin bulunması için bir formül uygulayacağız. Bu formülde belimizi üç nokta on dört yani pi sayısına bölerek eksi biri alarak biz belimizin ne kadar genişlikte kesilmesi gerektiğini bulmuş olacağız. Şimdi neden pi sayısı arkadaşlar? Yani normalde belimizi üçe bölüyoruz. Eksi birin olma sebebi de nedir? Eksi bir kumaşımızın burasının e, kesildiğinde e, verev esnediğinden ötürü ben buradaki eksi biri alarak bir santim daha yukarı, burada esneme payımızın e, daha az olmasını ve belimizde bolluk oluşmasını önlemek açısından bu formülü kendim uyguladım arkadaşlar. Şimdi isterseniz e, formülümüzü uygulamaya geçelim. Bakın arkadaşlar, normalde belimize altmış diyelim. Boyu istediğimiz boyutta yapabiliriz. Şimdi belimizi bölü üç virgül on dört eksi bir dedik. Yani altmışı üç virgül on dört eksi bire böldüğümüz zaman sonuç on sekiz virgül on çıktı. E burada yuvarlama yapalım demiştik daha önceki videolarımızda. Ne yapacağız? on sekiz santimi alacağız arkadaşlar. Şimdi e, kumaşımızı kesmeye başlayalım. Şimdi arkadaşlar daha pratik bir yol uyguluyorum size. Şimdi kumaşımızın tam e, doruk yerinden orta kısmımıza iki kat olarak arkadaşlar gördüğünüz gibi iki kat olarak yaptık. Orta kısma getirdim. Burayı da orta kısma getirdim. Tekrar bakın burası sıfır. Burasını tekrar burayla kapattığım zaman yani biz biraz daha e, pratikleştiriyoruz işlerimizi. Bakınız buradan on sekiz santim demiştik değil mi? on sekiz santimi işaretini koyuyorum arkadaşlar, bakın. on sekiz, on sekiz. Tekrar aynı noktadan tepe kısmı oynamayacak arkadaşlar. on sekiz. Ya bunu açık olarak da yapabiliriz. Bu sizlerin tercihi ama bizler biraz daha pratikleştiriyoruz işimizi arkadaşlar. Bakınız. Bakın bel kısmımızı kestik. Kloş eteğimizin belini kesmiş olduk. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Eteğimizin boyunu da ayarlayacağız. Şimdi boyunu da aynı şekilde katlayarak kesebiliriz. Şimdi aynı şekilde eteğimizin boyunu da aynı işlemi uygulayarak bakınız buraya koydum.
Tekrar bunu bu şekilde katlıyorum. Santim olarak da arkadaşlar e, ne kadar istiyorsak işaretimizi bakın şuradan uyguluyorum santimimi. En kısa yerimiz altta baktım ben on dokuz santim. Bakın on dokuz. Bu sizin kendi etek boyunuz arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Ayrıca bunu biz yarım daire kloş olarak kullanıyoruz. Daha sonraki videolarımda da ben sizlere e, tam daire kloş etek nasıl yapılır bunun uygulamasını anlatacağım size arkadaşlar. Önce basitten biraz zora gidiyoruz. Bakın on dokuz santim. Evet. Şimdi kesmeye başlıyoruz. Ben minyatür çalışıyorum arkadaşlar. İğne denk geldi. Evet, iğne denk geldi arkadaşlar. İğnemizden kurtardık kumaşımızı. Gördüğünüz gibi bakın aynı boyut, aynı boyla kumaşımızın burası da aynı boyda olmuş oldu. Şimdi açıyoruz. Bakın arkadaşlar, kloş eteğimiz bakın görsel olarak kesilmiş oldu. Bu şekilde belimize ister kemer, ister lastik takarak arkadaşlar biz bu eteğimizi daha önceki videolarımda kemer çalışma istiyorsanız kemer çalışın arkadaşlar. Lastik istiyorsanız lastik çalışarak bakın kloş eteğimizi uyarlamış olduk. Ee, kloş etek dikimimiz bitti arkadaşlar. Bir dahaki videomda buluşmak üzere. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi akşamlar diliyorum.